Abi, bugün bir karar aldım. Yeni bir video serisine başlıyoruz. Biliyorsun insanlık tarihi boyunca her zaman cevabı verilemeyen sorular olmuştur veya tanımı yapılamayan terimler olmuştur. İnsanlar tartışmıştır bunlar üzerine. Biz bu video serisinde bunlara kesin cevaplarını vereceğiz. Daha doğrusu sen vereceksin.
İnsanlık tarihinde sorusu cevabı olmayan soru mu varmış?
Yani kesin keskin hatlar değil. Mesela şu tarz sorulardan bahsediyorum. Sanat nedir? Şimdi sanat nedir diye sorduğunda şu sanattır diye net olarak tarifini yapamıyorsun.
Yok.
Yani yapamıyorduk daha önceden. Ama sen yaparsın. Ben sana inanıyorum.
Her sorunun cevabı vardır yani.
İşte senden bu cevapları alacağız bu video serisinde. Bu videoda da sorumuzu sormuş oldum. Sanat nedir?
Yani her sorunun bence cevabı kesin vardır ama işte yurt dışındaki bazı kaynaklar bunların gerçek cevabının verilmemesi için uğraşıyorlar bence.
Ha,
Yani mesela sanatın çaresi var ama mahsus vermiyorlar bunun cevabını.
öyle mi diyorsun?
Tabii ki. Mesela sanat deyince benim aklıma direkt turşu gelir. Mesela babaannemin yaptığı bir turşu var. İçine koyduğu malzemeler bir sanattır bence. Sanat eşittir turşu dersek bunu hiç kimse itiraz edemez. Kesin cevaptır bu. Yani üniversitede sanat nedir diye sorsalar turşu desen seni sanatçı yaparlar.
Peki sanat nedir sorusunun cevabı turşuysa turşu dışındaki hiçbir şey sanat değil midir?
Turşu dışındaki şeylerde de eğer malzemesini güzel katarsan turşudaki gibi lezzetli tatlı olursa o da sanattır.
Yani malzemesi güzel olan her şey sanat mıdır?
Evet.
Peki malzemenin güzel olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
Tadına bakacaksın. Mesela babaannem yaptığı zaman yiyince böyle mesela parmaklarımı yer gibi oluyorsun ya mesela.
Öyle mi oluyoruz?
Onda tabii ki ben öyle oluyorum mesela. Ama turşuyu sevmem. Ama sanatı sevdiğim için turşu yerim. Buradan da turşunun sanat olduğunu anlamış oluyoruz. Ve buna benzer yediğin zaman, kokladığın zaman veya duyduğun zaman lezzetli oluyorsa bu sanattır.
Peki bir resmi yemek, koklamak ya da duymak konusunda bize ne dersin?
Şimdi resmi tabii yersen olmaz. Resmi yediğin zaman bir tek sen onun tadına bakmış olursun. Diğer insanların sanatını almamış, yemiş olursun. Ama resmi koklarsan da tam olmaz. Onu gözümüzle görüp sanatını görmemiz, anlamamız lazım. Gözümüz de bir sanat anlayıcıdır. İçindeki güç de yükseliyor ama boyut da yükseliyor.
Hı hı. Fiyat ne abi bunda?
Hemen bakalım güncel fiyatına.
Peki bir turşu resmi çizersek sanatta zirve diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Peki senin yaptığın işte sanat nedir?
Benim yaptığım işte sanat aranmaz. Çünkü benim yaptığım işi yediğim zaman bir kere zehirlenmiştim.
Ne aranır?
Kokladığım zaman da karaciğer yağlanması oldu. O yüzden hiçbir zevk almadım. O yüzden sanat olmaz.
Peki zanaat olur mu?
Zanaatın sanata olan bağlılığı at kelimesinden gelir. Ne oldu? Yeterince cevabını aldığını düşünüyorum.
Peki senin gözünde en büyük sanatçı kimdir?
Benim gözümde en büyük sanatçı babaannemdir. Ama benim gözümde. Mesela senin gözünde babaannem değildir. Senin gözünde de başkasıdır. En çok neyden yemekten zevk aldıysan o sanattır. Onu yapan da sanatçıdır.
Sen bugün biraz açsın herhalde.
Diyete başladım.